Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde futbol oynayacağız. Kardeşimle beraber. Ama kutudan çıkan eşyalarla beraber taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa kutudaki eşyayı alacak. Ee, hiçbir şekilde itiraz etme yok. Bana da gelirse, kardeşime de gelirse direkt giyip e, maçımıza başlayacağız. Şimdi kardeşimle ilk taş kağıt makasımıza başlıyoruz.
Ben de söyleyecektim.
Hadi başla, söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle maç oynuyor, maç oynuyoruz. Ne çıkarsa alacağız. Maçımız güzel inşallah.
Evet. Evet, hadi bir başlayalım Ömer, gerek yok artık. Hadi. Tamam. Ne oluyor?
Ya geldim.
Üç sıfır.
Ben al. Ha.
Ne? İstemiyor musun?
Çok güzel. Ha.
Hayır, bunu almadım.
Arkadaşlar eldiven çıktı.
<laughs>
Giyeyim mi? Şimdi, şimdi giyeyim mi?
Ne? Şimdi değil, şimdi değil. Bekle.
Abi neden bu böyle açılamıyor? Böyle bıraktım mesela.
O çünkü elin böyle durursa topu sana gelince tam olsun diye. Hop.
Hı.
Böyle. Hadi bir daha Ömer gel. Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Ne? Olmadı. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş. Kaç kaç?
Aa, üç.
üç sıfır mı?
Bilmiyorum.
iki sıfır iki sıfır. Hayır. Çorabı da aldı. Her şeyi alıyorsun. Nasıl ya? Sen nasıl beni taş kağıt makas da yenebilirsin ya?
Ben çünkü taş makas yaptım çok iyi. Taş, kağıt, makas.
Ben yaptım bile. Sen sonradan yaptın.
O zaman
Sonradan yapmam. Bir, iki, üç. Öyle tamam. Hadi bir sıfır.
taş, kağıt,
Bu ne?
makas. Makas.
Tamam hadi bir bir. Ne, bu ne ya? Neyse hadi.
Makas. Makas.
İlk. Ama böyle yaptın ilk. İlk böyle yaptın, sonra böyle çevirdin.
Yaptım. Ha.
Benim üç iki.
Tamam. Hadi öyle. Ama ben çok iyi şeyler aldım ya.
Evet. Aha, siyah çorap da benim.
Ama ben, ben de daha güzel çarpardım.
Evet, şimdi ise
Baba o daha kolay bana benziyor. O tek yazılı bir şey.
hayır, bunun şeyi tek yazılı, bunun alt başka şeyleri de var.
Ama bunun da, da başka şeyleri var, göstereyim mi? Bak şöyle, şöyle bir, şöyle şeyler falan var.
Neyse tamam. Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben ben Terlik.
üç sıfır. İkisini de al. Şimdi ilk çorabı giyeceksin, sonra üstüne de terliği giyeceksin.
Tamam.
Ha, hadi. Benim tek bir çorabım var. Bunun hakkı nasıl ya? Eldiveni kaptı. Çorap bu zaten şey değil. Bunu da aldı. Bunu da aldı. Hepsini aldı. Al hadi. Giy bakalım. Ben de bunu giyeyim.
E sende tek şey var.
Hı hı. Ben bunu hemen giyip başlayacağız.
Ah.
Şimdi giyelim, başlayalım.
Bu sefer gerçekten son zaten.
Bir de altı şey bunların. Nedir bunun adı? Silikonlu.
Ay giyemiyorum. Ters giymişim. Anne giyebilir misin?
Neyi?
Giyemiyormuşum. Yeterli.
Gel Ömer, bana giy, ben giydireyim. Gel eline getir. Güzel.
Dur iki tane olmuş.
Ne?
Bir tanesi bir tane olmuş.
Şunu tamam, çek, elini tut. Çek çek çek. Al geri git, geri git. Ha gel. Şimdi bak düzgün git ha. Hadi hemen.
Buraya.
Evet ha. Ha düzgün ha. Yine mi iki tane oldu?
Yok. Tamam.
Tam oldu tamam. Aferin Ömer'e.
Nasıl tutacağım topu var ya.
Evet. <laughs> Arkadaşlar e, maçımıza başlayacağız. Onda biter. Sarı kart var, penaltı var. Çizgi de var. Şey e, ceza sahası. Bir kardeşime şunu giydireyim. Heh, oldu mu?
Sonra başlıyor.
Evet. Oldu mu?
Ay ne?
Yine mi iki tane?
Değişik oldu.
<laughs> Üç, dört parmağını da şunun arasına girdirdi. <laughs> Ömer hadi. Dört parmağın da bunun içine girdi.
Tamam inşallah.
Bir tane parmağın içine girdi. Hadi. Bismillah.
Oldu.
Oldu mu?
Oldu gerçekten.
Getir.
Ay bu, bu iki tane olmuş.
Hayır.
Bakayım.
Ee, <laughs> parmağı yok bakın.
Evet.
Ömer getir.
<laughs>
Ay parmağı. Parmağı girmemiş.
Gitmiyor aslında.
Ah sonunda. Dur dur dur. Biz ters yapıyormuşuz.
Ha ters mi? Ben iki ters tutacağım dedim.
Hadi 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 hadi. Oldu mu?
Oldu.
Sonunda be. Her bir... Hadi maça başlayalım.
Hayır çorap. Çorap benim çorabım.
Çorabı da.
Bir tane.
Senin ay Ömer derdi, derde girdik ya. Hadi.
Ters değişik ya.
Hmm, buraları keseriz.
Baba çorabı çok sert.
Evet arkadaşlar, daha videoya başlayamayacağız. Aa!
İnşallah ayağımda e, şu büyünün arasına girmez. Şu an gider.
Hadi Ömer Faruk. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gidelim.
Tamam gel gel, yaklaş buraya, yaklaş bana yaklaş. <laughs> Nasıl giyeceksin sen bunu?
Arkadaşlar çok zor bir çorap. Arkadaşlar bunu bir keresinde babam da bize, belki ben giymemişim, babam da giymiştir.
Heh.
Demiştir.
Oldu. Şimdi diğeri var, sonra da bitiyor.
Krampon.
Hadi hadi.
Krampon değil mi?
Geç ka- ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk. Evet arkadaşlar. Giydirdik. Ve bitiyor. Çok az kaldı. Kaldır bakalım. Evet arkadaşlar.
Durun.
Maçımıza başlayabiliriz.
Başlıyorum.
Terliğindeki bitti. Şimdi bunları yerine koyalım. Şu burada kalsın. En sonra yerine koyacağız. Bunu da buraya koyduk mu? Tamam, şimdi top.
Ama çok değişik görünüyor.
<laughs> Ceza.
Gel gel.
Sen düşeceksin.
Ama kayıyor abi. Terlik kayıyor. Yapamayacağım.
Başka bir terlik mi versek? Başka terlik. Ben hemen topu getireyim, sen burada arkadaşlarla konuşabilirsin.
Krampon gibi. Arkadaşlar bakın krampon gibi içi. Dışı yani. İçi diyorum böyle içi gibi altı. Krampon, krampon, krampon arkadaşlar. Kaleci.
Top geldi. Terliği, terliğini de giy.
E o çok kayıyordu.
Başka terlik yok Ömer.
Ne yapacağız?
Diğer terlikler nerede bilmiyorum.
Aa kaydı.
Arkadaşlar, e, burası benim kalem.
Klavye. Bana klavye. Terlik mi?
Evet. Şunu da çekelim. Hemen. Şuradan. Verelim. Şimdi arkadaşlar, Ömer terliğini giy.
Kayıyor. Arkadaşlar kayıyor.
Hadi arkadaşlar, burası benim kalem. Buradan buraya.
Ben mecbur yürüyeceğim ama koşamıyorum artık.
Kardeşimin kalesi de buradan buraya. Şimdi maça başlayacağız. Şu kısımlar ve şu kısımlar taç oluyor. Ee, atan kişi Ömer tacı kullanacak. Hadi başla Ömer. Aferin. Dur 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 dur. Tamam başla.
Geç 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 geç. Gol! Bir bir.
Bir, bir değil, iki bir.
Hayır bir bir.
Sekiz.
İki iki. Üç iki taç.
Terliğim koptu demiştim. Demiştim terliğim koptu.
Ömer bende. Hadi. Tacı.
Ben de mi?
Bende bende. Gol.
Abi de ya sen yapıyorsun yakından attın.
Yakından mı attık? Tam buradan atayım. Hop.
Oo.
Oo, tam gol olacaktı. Direkt burası bir de şu aşağılara kadar. Gol! Kaç kaç kaç? dört üç. Kullan.
Gol attım.
Sakin sakin.
Kaç kaç?
Ee, dört beş. Üst üste iki tane gol atamazsın.
Atabilirim.
dört beş diyorum pardon. dört üç.
Dört, üç.
Evet. Üst üste iki tane gol atamazsın. Hayır hayır hayır.
Ya kendi kaleme attım.
dört dört.
Ya.
Taç Ömer Faruk kardeşim kullanıyor.
Ben
Oradan kullan. Bir daha mı taç?
Abi buraya gidelim.
Tam geç arkaya. Hadi başla. Gol. Adam direkt oluyor ama.
Gol.
Gol.
Dört dört.
Hayır beş dört taç bende.
Yok.
Sana değdi.
Ne? Dört dört.
Tam dört dört hadi. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Altı dört. Yapmışlardı. <laughs> Hayır.
Taç.
Ben ben. Benden.
Ah sen kullan.
Abi ben kalecilikte çok iyiyim değil mi?
Hı hı.
Çok iyiyim kalecilikte. Değil mi abi?
Evet hadi yallah. Donnarumma, Donnarumma. Üç tane daha üst üste tuttum.
Ama Ronaldo var.
Ha. Ne? Evet.
Ronaldo.
Ama kaleci Donnarumma kaleci. Taç. Direkt, direkt. Direkten taca çıktı. Hadi kullan. Ah. Ay bismillah. Taç.
Bana.
Tüm taçlar kardeşimden olsun. Ben istemiyorum kullanmak.
Gol.
Hayır.
Beş dört. Sen dörtsün ben beşim.
Oo beş beş.
Altı dört.
altı dört. Taç.
Aha taç.
Yamuk gitti.
Dur.
Bismillah. Hayır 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 hayır.
Allah.
Ah. Oh, oh. Ömer Faruk iki. Taç taç. Michael. Oo.
Muslera.
Buradan geldi.
Muslera.
Ne oluyor ya?
Ben Muslera'yım abi.
Çorabın altı yapışkan ya, top bana yapışıyor, yamuk gidiyor.
Donanma çok kötü. Mustafa, evet, Muslera.
Taç taç. Git oradan kullan.
Merhaba.
Aha.
Ama benim çorabım krampon gibi.
Tuttum. Tuttum. Bismillah. Oy. Burada el alamam.
Muslera.
Gol kaç kaç? Ee, altı altı.
Beş yaş.
Arkadaşlar eğer tenis ya da e, baş futbol dışarıda oynamamızı isterseniz yorumlara yazın. Gol. Taç taç.
Yok gol değil az önce.
Ha pardon.
Az önce ben görmüştüm.
Değil.
Şuraya gelmiştim.
Tamam tamam bekle.
Bir.
Oo, gol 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 gol. Değil değil değil. değil.
Gol gol az önce gol.
Tamam gol.
Bir.
Ne? Taç mı?
Bir. Bam. Bam.
Hayır, ne oluyor ya?
Muslera işte. İşte Muslera.
Yapışıyor.
İşte Muslera'nın şeyi olduğu için.
Ha?
Şey olduğu için eldiveni.
Evet.
Bam. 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 Su. Muslera. Muslera.
Gol.
Gol de direkt.
Tam gol değil.
Ay.
Hayır atamadım.
Hadi. Bim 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 bim.
Hop. iki kilo domates parası.
Bim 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 bim.
Ay olmadı.
Ey, eldiveni de tuttum.
Evet.
Tutmasaydım. Bir. Bam bam.
<laughs> Ömer.
Gol. Bam bam. Gol.
Aa, ne alaka tuttum.
Gol.
Gol değil.
Arkadaşlar sor mu?
Gol değil. Ee, kaç kaç?
Arkadaşlar gol mü? Anne gördüm.
Yorumlara yazın. Neyse sekiz sekiz hadi.
Ben.
Olmadı. Aa gol. dokuz sekiz. Taç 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 taç.
Benim taçım.
Hayır hayır. Ömer nereye geliyorsun? Geç geç, hızlı kullan hızlı.
Gol gol gol.
Gol. Onda biter.
Ben bitirdim.
Video bitti.
Ben bitirdim. Arkadaşlar ben
Arkadaşlar yazın. Hepinize görüşürüz. Goodbye.
Goodbye. Bir.